Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün sizi hiç uğraştırmayacak bir börek tarifimiz olacak. Burada üç tane yufka var. En basit şekli nasıl yapılırsa onu göstereceğim. Bunu ıspanaklı, peynirli, patatesli, elinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Hemen yufkamızı dörde bölüyoruz. Arkadaşlar önce sosunu yaparak işe başlıyoruz. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, İçine bir tane de yumurta kıracağız. Elinizde süt yoksa e, sudan da yapabilirsiniz. Az bir de tuz atacağız. Tuzumuz da bir çay kaşığı olacak arkadaşlar. Peynirin tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz. Hemen bunu bir çırpıp kenara alıyoruz. İçine elimizde hangi peynir varsa ondan katıyoruz. Bir tutam doğranmış maydanoz. İç harcı bu kadar arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bunu ıspanaklı, patatesli, pırasalı yapabilirsiniz. İç harcımız da hazır. Şimdi böreğimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane yumurta beyazımız var. Sarısını da sosun içine atacağız. Yumurta beyazı daha iyi yapıştırdığından dolayı suyla yapıştırdığımız zaman ne yapıyor? E, su bırakıyor. İstediğimiz görüntüyü alamıyoruz. Şimdi bir yapmaya başlayalım böreğimizi. Önce şu yumurta sarısını bir kullan. Yumurta sarısını da kullandık. Böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Sosunu her tarafına bir değdireceğiz. İç harcımızı içine şöyle gelişi güzel bir serpiyoruz.
Uç taraftan yavaş yavaş içine doğru çevire çevire rulo halinde baş tarafa doğru getiriyor. En son kalan yeri yapıştırıyoruz arkadaşlar. Neyle? Yumurta beyazıyla. Gül böreğimiz hazır. Ee, böreklerin tamamını bu şekilde yapacağız. Ee, şimdi e, hanım bir tane daha göstersin. Sosun da hepsini bitirmeyeceğiz. Ee, daha sonra sos üzerinde de lazım. Şöyle bir de yakından gösterelim. Hemen bir yumurta beyazı sürüyoruz. Gül böreklerimiz hazır. Şöyle gösterelim. Tamamını yapacağız. En son aşamasını göstereceğiz bundan sonra. Arkadaşlar böreklerimizi tepsiye diziyoruz. Tepsimizin üzerine bir yağlı kağıt koyduk. Fırınımız e, sıcak, ısınıyor, bizi bekliyor. Şimdi elimizde kalan sosun tamamını böreklere yedireceğiz. Üzerine süreceğiz. Yapıştırmada kullandığımız bir tane yumurta beyazı vardı. Onu da sosumuzun içine attık. Sosun tamamını böreklere yedireceğiz arkadaşlar. Sosu artırmayacağız. Arkadaşlar üzerine tercihen susam, çörek otu atabilirsiniz. Tamamen tercih sizin.
Biz susam tercih ettik değil mi?
Bunları şöyle beş dakika dinlendireceğiz. Sosu bir içine çeksin. Ondan sonra fırına atacağız.
Arkadaşlar fırının orta bölümünü atıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Fırınımız altı yüz çalışıyor. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece. Üzeri kızarınca çıkartacağız. Tam dakikasını çıkınca söyleyeceğim. Şöyle bakın. Tam otuz dakika oldu. Böreklerimiz kızardı. Biraz çekip gösterebilir misin börekleri? Arkadaşlar böreklerimizi fırından getirdik. Şöyle altına üstüne bakın. İki tarafı da eşit bir şekilde kızarmış. Görüyor musunuz? Bir tanesi de şöyle çıtırtısını duyun. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Böreklerimiz o kadar şahane oldu. Hemen şöyle böreğimizin birini de göstereyim. Görüyor musunuz? Çıtır çıtır. Şöyle bir çıtırdatalım, bir dağıtalım. Yapılışı beş dakika. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Tavsiye edebileceğim börek. E, tavsiye de ediyorum. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.